Salih yükseklik ayarlı ayaklara sahip bir masa. Masamızın ayakları olsun. Bu ayaklar ayarlanabiliyor. Yükseltip alçaltılabiliyor. Kitabımız masanın üzerinde ve yine bir lambamız var. Lambanın gücü duvara monte edilmiş ve gücü ayarlanabiliyor. Hangisini yaparsa kitabını daha iyi okuyabilir. Masanın ayaklarını biraz yükseltirse bu durumda kitap lambaya yaklaşacaktır. Yani masa üzerindeki aydınlanma şiddeti artacaktır. Kitabını daha iyi okuyabilir. Lambanın ayar düğmesiyle gücünü artırır. Gücünü artırırsa ışık şiddetini, dolayısıyla masa üzerindeki, kitap üzerindeki aydınlanma şiddetini artırmaktadır. İkincisi de olur. Lambayı aşağı doğru çekebiliyorsa, lambayı daha aşağı çekmesi durumunda yine lamba kitaba yaklaşacağı için aydınlanma şiddeti artacaktır. Üçüncü seçeneğimiz de olabilir. E seçeneği doğru cevaptır.